Aslında bunun arkasından geçmemiz lazım diğer şu tarafından. Oradan geçince adaya hiç denk gelmeden çıkıyoruz.
Ama şöyle başınızdan geç.
Ama çok çok e, orsayı yani orsaya aşırı gidiyoruz. Bu sefer yelken çalışmayacak. O yüzden biraz böyle bu taraftan bu adanın burasından geçiyorum. Sonra şöyle döneceğim, sonra tekrar öyle geçeceğim.
Ben
Çok güzel gitmiyor muyuz?
şimdi aslında aşırı ya.
Daha şey biraz boşladık bombayı. İçeri kaçırdık.
Onlara bayağı yaklaştı.
Evet, sonunda Skiathos'a bağlanmış ve Skiathos'un karasına ayak basmış bulunmaktayız. Bu bizi ekstra mutlu ediyor çünkü geçen sene bağlanamamıştık. Bir koya gidip orada sürüklenmiştik. Gece gece demir taramıştı ve sonra bir iki saat daha böyle uzanıp tetikte olup sonra ee, adadan ayrılmıştık hızlı bir şekilde. Hatta o gün bayağı da rüzgar vardı. Ciddi güzel yelken yapmıştık Emre'yle.
Şimdi nereye gidiyoruz? Tekneden çıktık öğle sıcağında. Sizler için tabii ki. Ee, şimdi bizim bağlandığımız limana çok yakın mesafede bir havaalanı var. Havaalanına, e, havaalanının önünde de böyle plaj gibi işte teknelerin bağlandığı bir yer ve bir yol var. Yani orada yürüyebiliyoruz. Direkt pist oradan başlıyor. Öyle olunca uçak çok aşağı doğru iniyor. Böyle bayağı bizim yelken direklerin üstünden geçiyor. Ee, Brez-, Brezilya'da mı vardı Emre?
Evet, Brezilya'daki o şey gibi bir plaj var ya havaalanının dibinde.
Evet, onun gibiymiş.
Aynı onun gibi.
Samos'ta da buna yakın bir yer var da.
Ama bu kadar yaklaşamıyorsun Samos'ta.
Tam bu kadar değil. Bu gerçekten ciddi anlamda çok yakın. Artı şimdi gittiğimizde göstereceğiz tekrar. Oraya ciddi böyle insanlar büyük kameralarla, e, gelip orada video çekiyorlar. Uçakların inişini ve kalkışını. Şu an hatta bayağı kalabalık orası, fark ettin mi? Kalkışı çekiyorlar. Büyük ihtimalle şimdi uçak kalkacak.
Taverna da çok güzelmiş ya.
Bu saatlerde çok fazla çünkü iniş kalkış oluyor. Şu an sesi duyabiliyorum. Devam edeceğim orada. Woo! Oh, bu ne? Oha! Acayip bir sıcaklık verdi. Öyle böyle değil ya. Ve kalabalığa bakın.
Herkes izlemeye gelmiş.
Herkes, <laughs> herkes izlemeye gelmiş. Ama bence, bence kalkış değil de en güzel uçak uçağın inişi olacak. Onu da şuradan bekliyoruz.
Aa, geliyor bir tane Ceren.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Aa evet, süper süper süper.
Oo, süper. Wow. Wow. Wow.
Woohoo! Uy, tüylerim diken diken oldu.
Wow.
<laughs>
Wow.
Müthiş.
Evet. Ha, Skiathos'tayız. Buranın limanı ile ilgili bilgiler vereyim. Ee, limana giriş gördüğünüz gibi bu iki adanın arasından oluyor. Bir yüzer ponton var. Oraya bağlanıyorsunuz. Bu yüzer pontonun soluna ya da sağına bağlanabilirsiniz ama sol tarafına bağlanırsanız çok kara tarafına gelmeyin. Derinlik iki buçuk metreye kadar düşüyor. Cuma ve cumartesi günleri kesinlikle buraya gelmenizi önermiyorum bağlanmak için. Çünkü burası charter teknelerinin e, ana limanı ana limanı durumunda ve doğal olarak cuma, cuma günleri tekneler geliyorlar, kiralanmış tekneler geliyorlar. Cumartesi bakımları yapılıyor, yeni sahiplerine veriyor ve pazar günü de çıkılıyor. Doğal olarak buraya gelmek için en iyi zaman pazar günü öğleden sonra da pazartesi aslında. Pazartesi salı gayet rahat oluyor. Bir de hemen şu alt tarafta e, yine şeyler var. Tekneleri görüyorsunuz. Bu teknelerin bağlandığı yerde kiralık, günlük kiralık tekneler. Buraya zaten kesinlikle sizi almıyorlar. Tonozları var. Demir atmaya bile kalkışmayın. Çapanız kesinlikle o tonozlardan bir tanesine takılacaktır. Bu, bu şehir oldukça güzel, güvenli ve e, bağlanmak için güvenli ve aynı zamanda alışveriş yapabilmeniz için de her tür malzemeyi bulabileceğiniz, tekne malzemesi dahil büyük marketleri de var. Her şeyi bulabilirsiniz. Büyük bir havaalanı, şey pardon, küçük bir havaalanı var. Hemen şurada. Bu havaalanına günde on on beş tane uçak iniyor kalkıyor. Ee, çok da altta, alçaktan geçiyor doğal olarak. İnsan biraz böyle ürkmüyor değil. Port Polis hemen şurada bir göbek var. Ee, şurada o göbekten hemen soldan doğru yukarıya bir yokuş çıkıyor. yüz metre sonra sağ tarafta Port Polis'i de bulabilirsiniz. Ee, transit logunuzu dam, damgalatmak için. Bu arada başka bir şey daha söyleyeyim. Tam e, şuraya büyük bir feribot yanaşıyor. E, günde dört ya da beş kere geliyor. Şu iskeleye yanaşıyor. Özellikle katamaran cinsi feribot geldiği zaman ciddi dalga çıkartıyor. Teknelerinizi, o dalga tabii buradaki yüzer iskeleyi ve tekneleri çok etkiliyor. Teknelerinizi minimum bir buçuk iki metre e, iskeleden uzakta, uzağa bağlamanızda fayda var. Çünkü o dalga geldiği zaman tekneler hakikaten ciddi sallanıyor ve iskeleye çarpma riski çok yüksek.
Evet, buranın limanı ve bağlanması ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Ha bir de e, zemin kum, e, güzel çapa tutuyor, bir sıkıntı yok. E, onunla da ilgili bir problem yok. Biz gayet güvenli bir şekilde yaklaşık beş altı beş gündür buradayız.
Yemeğe gidiyoruz. Emre çöpleri aldı. Sol elindeki de atomla zeytinyağımız. Gökyüzü çok güzel bu arada. Tam şurada teyze şey pişiriyor. Hani bizim böyle e, hamur kızartmamız vardı ya. Neydi ismi? Pişi diyesim geliyor. Emre, bunu Türkiye'de nasıl yapıyorlardı? İsmi neydi? He, lokma. He, lokma aklıma gelmedi. Lokma gibi bir şey yapıyor teyze burada ama.
Hamuru kızartıyor, üstüne bal döküyor.
Hamuru kızartıyor, üzerine bal döküyor. Mesela biz de mesela onun üzerine şerbet dökeriz ya. O da bal döküyor ama bence bu daha güzel oluyor. Daha hafif oluyor sanki. Şerbet biraz daha ağırlaştırıyor değil mi Emre?
Ya vallahi hepsi kızart, kızartılmış hamur yani. İçinde bal olsa ne olacak, şerbet olsa hepsi şeker. Kızartılmış hamura şekeri basıyor. Sağlıklı değil. Hoş değil. Ama güzel mi? <laughs> Evet.
Yemek deyince de biz be. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Çok açız. Tavernaya gideceğiz bugün. Dün dışarıda böyle ne yedik? Et tarzı şeyler yedik böyle ızgara. Bizim böyle dönen tavuklarımız vardır ya. Onun gibi et yapıyorlardı. Böyle ortaya karışık bir şey söyledik. Ama bayağı lezzetliydi. Şimdi taverna. Öyle işte.
Günaydın. Skiathos sabahı. Sabah altı buçukta kalktım. Ceren'i kaldırdım. O kalkıncaya kadar elektrik ve su hortumunu, elektrik kablosunu, su hortumunu çıkardım. Yerleştirdim. Ceren dün akşamdan tekneyi neta etmişti. Ben gölgelikleri kapatmıştım zaten. Şimdi yukarıdaki gölgeliği kapattık Ceren'le. Ceren sabah çekimlerini yapıyor. Çok sakin bir sabah. Rüzgar yok. Ondan sonra şimdi bosa kancasını çıkartacağız. Ardından da
Gün doğumuna baksana müthiş.
gün çok güzel doğdu. Hakikaten müthiş.
Ne kadar duru. Durgun.
Hmm.
Şurada da katamaran var.
Ha, lacivert bir katamaran oraya demir atmış ha.
Demirde mi ya?
Oraya demir atmış.
Hadi çıkalım.
Dün İsrailli bir tekne geldi yanımıza. Katamaran. Bir gece burada kaldılar. Hatta dün restoranda yanımızdaydılar. İçlerinde bir tane Türkçe konuşan hanım vardı. Burada hepsi hanım. Teknede sekiz tane kadın var. Takdir ettik. Güzel kullanıyorlar tekneyi de. Tam karşımızda o da dün geldi. O da kiralamışlar bir e, Türk çift ve bir Türk arkadaşları gene Türkiye'den. Gerçi onlar Avusturya'da yaşıyorlarmış ama öbür arkadaşları Türkiye'de. Şu Baf teknesi. Onlarla bir şeyler içtik. Keyifli sohbet oldu. Neyse, şimdilik çıkıyoruz. Evet, zinciri toplayabilmek için biraz motoru çalıştırmam gerekiyor. Sen çekeceksin mi? Bosa kancasını çekelim mi? Gerek var mı?
Çekelim. Sen çıkart, ben sen çekeyim.
Çekiyor şu anda. Bir tekne daha çıkıyor. Bir katamaran.
Çıkarttın mı? Wow. Bu sefer çok çok hızlı oldu.
Neyse kolay çıktı. Evet.
Sanki ucundaymış.
Evet. Bazen böyle oluyor.
İndir bakalım. Gidiyor. Gidiyor. Çaktırmayı yıkamaya üşendim. Şimdi Emre şuraya hortum takayım hemen yıka dedi. Şu an üşendiğim için. <laughs> Çıpayla bir süre böyle gideceğiz. <laughs> Emre bir çeksene. Tekrar indir. Çek tekrar. Bir tur daha yapalım. Mahvolmuş çıpa. Çek tekrar. Çok az kaldı üstünde. Heh, şimdi daha iyi oldu. Çek. Dur bir tane daha. Çek bakayım. Dur. Bir tane son. Son. Tamam çek. Artık o kadarını suyla halledeceğiz. <laughs> Geçmedi. Hoşça kal Skiathos. Gerçekten güzel bir ada. Yani plajları çok güzel. Gezmek için ara sokakları çok güzel. Tavernalar, kafeler. Ee, tekne kiralamak için bir sürü tekne var. Gezmek için alternatif çok. Çok fazla yeşillik var. Zaten bu taraftaki adalar bayağı yeşil. O anlamda da gerçekten güzel.
Gece kulüpleri güzel, gece eğlencesi güzel. Hareketli bir ada yani. Buraya adaya gelirseniz sıkılmazsınız. Geçen sene bizim e, bu adada yer bulamayıp da arka koya geçip şu arka koyda e, kuzeyden esiyordu, öyle hatırlıyorum. O, orası, o koy kuzeye kapalıydı. E, o koyda kalmıştık şu arka tarafta. Orada da gece saat iki gibi e, bizim hatamız e, yüzünden demir taramıştık. Ama bayağı taramıştık. Yani resmen şu adaya doğru sürüklenmiştik. Ve bizden sonraki e, biz uyandıktan, tekneyi tekrar yerine getirdikten sonraki tüm tekneler sürüklenmişti ve biz herkese fenerle çakar falan tutmuştuk uyansınlar diye. Kötü bir geceydi yani. Hatırlıyorsam, doğru hatırlıyorsam kırk knot falan esiyordu. Skiathos, Ege Denizi'nin incilerinden biri. Bu küçük ada hem doğal güzellikleriyle hem de canlı atmosferiyle her ziyaretçiyi kendine hayran bırakıyor. Skiathos'un dar sokaklarında kaybolduk. Masmavi koylarında yüzdük. Leziz Yunan mutfağının tadına vardık. Ve tabii ki Skiathos'un gece hayatı. Adanın canlı atmosferi güneş battıktan sonra da devam ediyor. Ve şimdi sırada Skyros ve ardından Andros var. Teknemizin hafifçe sallanışıyla Ege'nin mavi sularında ilerlerken her anı ayrı bir macera, her koyu ayrı bir keşif olan bu yolculuk bize özgürlüğün ve huzurun en güzel halini yaşatıyor. Skyros ve Andros bizi bekliyor. Tarihi sokakları, geleneksel evleri ve efsaneleriyle dolu bu adalarda yeni hikayeler yazmaya hazır mısınız? Haydi, gelin bu romantik ve heyecan dolu yolculuğa birlikte devam edelim. Ege'nin büyüsüne kapılmaya hazır olun.